Poğaçalarımız çok güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah siz de yaparak beğenerek yersiniz. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gül'ün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun iyiyik. Bugün biraz daha iyiyim. Ben grip olmuştum arkadaşlar. İki gündür iyi değildim ama bugün şükürler olsun toparladım kendimi. Hemen güzel bir poğaça tarifiyle sizlerleyim. İnşallah sizler de beğenerek severek yaparsınız. Buradan hepinize kucak dolusu sevgiler selamlar gönderiyorum. Hemen hamurumu yoğurmaya geçelim. Şimdi şöyle malzemelerimi sayayım arkadaşlar. Burada bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı suyumuz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız, bir yemek kaşığı toz şekerimiz, bir paket mayamız, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Şöyle bir tane de yumurtamızın sarısını ayırdık, beyazı. Onu da şöyle kenara alayım. Hemen leğenimi çekeyim yanıma. Sıvı malzemelerimi boşaltım. Suyum ve sütüm ılık. Yağımı da döktüm arkadaşlar. Şöyle şekerim. Mayamız toz maya kullanıyorum. Yerden çoğu takipçim yazıyor Gül abla, poğaçalarda yaş maya mı kuru maya mı güzel olur diye. Tabii ki arkadaşlar yaş maya daha güzel oluyor ama kuru maya da güzel oluyor bence. Yumuşaklığı aynı oluyor. Hamurun mayalanması güzel olsun yeter ki. İstediğiniz sonucu alırsınız. Tuzumuz. Şöyle yumurtamızın beyazını da kattık. Yağımızın tabağında sıyıralım ki israf olmasın. Burada 5 su bardağı unum var. Şöyle ne kadar gidecek bir bakalım. Bir su bardağı da yedek koydum yanıma. Şöyle çevire çevire toparlayalım hemen. Hamurumuzu gayet güzel yoğuralım ki arkadaşlar. Güzel poğaçalar elde edelim.
Toparladı bile kendini. Sanki bundan sonra aşaması biraz daha güzel olacak. Hamurumuz kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi toparladı kendini, yeterli bu. Gayet yumuşak. Şöyle güzel bir hamur elde ettik arkadaşlar. Şöyle bırakıp üzerini kapatıp mayalanmaya koyalım. Hemen şöyle canlarım yarım saat beklettim. Tam 25 dakikaya yakın bekledi. Hamurumun kıvamı gayet güzel. Mayası da güzel geldi. Hemen şöyle aparatımızın üzerine unumuzu serpiştirip evet arkadaşlar, yumaklarımı tam 10 eşit parçaya ayırdım. Kestim yani şöyle. Hemen birinci yumağımızdan açmaya başlayalım. Bu arada şey de söyleyeyim arkadaşlar. Unu tam 5 bardak ayarlamıştım ya. Onun şöyle bir yarım bardağın daha azı kaldı. 4,5 su bardağını geçti yani unu. 5 bardak da almadı. Yumaklarımızı hepsini bu şekilde açalım. Yeterli, fazla büyütmeyeceğim. Çünkü hepsini üst üste kat yapıp da ondan sonra büyüteceğim. Şu şekil kenara alalım. Hepsini aynı altını unlayalım ki yapışmasın. Yumuşak çünkü hamurumuz, mayalı bir hamur. Bunu da aynı ebatta açtık. Hepsini bu şekilde açmaya devam edelim. Şimdi hamurlarımı hepsini açtım arkadaşlar. En altına şöyle biraz un serpiştireyim ki açacağım zaman yapışmasın. Şöyle yumağımızın birini ortadan alalım. Burada oda sıcaklığında olan tereyağımızı ara katlarımıza şu şekilde her tarafına gelecek şekilde sürelim. Tereyağımız gayet güzel, yumuşak.
Şimdi ikinci katımızı alalım. Aynı bu şekilde üzerine. Aslında ben böyle hiç bundan uğraşmayayım arkadaşlar. En iyisi benim pratik yöntemim elim. Ben böyle şeylerle yapamıyorum fazla. Siz daha iyi biliyorsunuz beni. Şöyle elimle hızlı hızlı sürüm ki çabuk çabuk oyalanmadan yapın. Her katımızın arasına şu şekilde tereyağımızı, hatta şöyle biraz hamurumu yakına getirim. Her katımızın arasında, çünkü çıtır çıtır olacak poğaçamız. Son katımızın tereyağısı. Onu da sürelim. Şimdi bu kat kat o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Çıtır çıtır. Tereyağımızı israf etmeyelim. En son katımızı şöyle alıp üzerine getirdik. Şu şekilde elimize biraz bastıralım. Hafiften üstüne şöyle un serpiştirip merdanemizi arkadaşlar şöyle yavaş yavaş büyütelim. Bayağı büyüttük. İnce çıtır olması için, kat kat olması için büyütmemiz lazım.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun alt yüzü şöyle göstereyim. Kırış kırış olduğu için şu şekil. Hemen öbür tarafını çevirdim. Şöyle çok az kenarlarına un serpiştirip tekrar bu tarafta biraz da incelteceğim. Yapışmasın oklavamıza. Gayet güzel oldu, yeterli. Şimdi hamurumu şöyle önce artı şeklinde bir keselim. Şu şekil. Burayı da şöyle 3 keselim arkadaşlar. 3'e fazla şey oldu. 4 keselim. Ortalayalım. Benim bu biraz kalın oldu, bu ince oldu ama öbürlerini şöyle ortadan tam getirip bir de şöyle daha kolay olacak böyle. Şu şekil. Evet, böyle karar oldu. İnce ince çıtır çıtır. Artık kruvasan mı diyelim? Poğaça mı dersiniz? Ne dersiniz arkadaşlar? Gerçekten o kadar güzel oluyor ki. Şimdi ben buna peynir olarak yarısını peynirli yarısını peynirsiz yapacağım. Artık siz nasıl tercih ederseniz. İçine patates de çok güzel yakışıyor bunun arkadaşlar. Şöyle peynir almıştım kahvaltıya, yemediler burgu peynir. Ben onları en azından bunun içine kullanayım ki israf olmasın. Dediğim gibi hepsine koymayacağım. Şöyle yarısına koyayım, yarısı boş olsun. İçi tereyağlı olduğu için zaten çıtır çıtır bir börek olacak bu, börek gibi. Börek demişim, börek gibi poğaça olacak arkadaşlar. Kat kat. Şöyle üçer üçer de koyduk. Şunları da. Geri kalanı boş olsun. En kalından başlayalım. Bu biraz kalın olmuş ilk kestiğim. Şu şekil. Şöyle hemen kenara alalım.
Hepsini bu şekilde saralım. Çok çıksın derseniz daha ince de kesebilirsiniz. Bu son poğaçamız. Bunu da sardık şöyle. Pamuk gibi yumuşacık şimdiden arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Ben bunu bir 5 dakika tepsi mayasını alsın diye bekleteceğim. Ondan sonra yumurtasını sürüp fırınıma göndereceğim. Şöyle üzerini açıp tepsi mayası geldi. Şunu alıyor nazik. Her zamanki gibi ben bir tane yumurtayı yetiştiremeyeceğim için şöyle bir tane daha kırdım yanına arkadaşlar. 2 yumurta sarımız var. Şimdi her tarafına şöyle güzelce sürelim. Fırınımda bu arada 190 dereceye ayarladım. Isınıyor. Isınmıştır yani, önceden açmıştım. Yumurtamı sürer sürmez hemen göndereceğim fırınımı. Biraz grip gibi olmuşum arkadaşlar. Rahatsızım, 2 gündür yatıyordum. Bugün de durdum durdum bu saatten sonra durdum poğaça yapalım yiyek. <laughs> Hemen hamurumu yoğurdum. Allah'a şükürler olsun ki yaptım bile. Aşaması bitti. Sade pişmesine kaldı sıra. Şimdi arkadaşlar şöyle yumurtamızı güzelce sürdük. Pişirmeye gönderelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Hemen şöyle çıkartalım. Ön sıcağı biraz geçsin. Ondan sonra ortasını bölüp göstereceğim arkadaşlar. Gayet güzel pişmiş. Şöyle altına bakalım. Altı falan da çok güzel. Yumuşacık. Evet, poğaçalarımız pişti. Şöyle bir tanesini önce şöyle yumuşaklığını bir göstereyim arkadaşlar. Peynirlerimiz bak hele hiç erimemiş, koyduğum gibi kalmış. Bu peyniri bitirmek istiyorum. Bugün bitecek. Bir tanesi de şöyle arasını kesip kat kat aralarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar güzel ki. Hiç hamur olma yok. Dediğiniz gibi bir gün açın. Dışı çıtır çıtır dediğim gibi kırılıyor böyle. İçi yumuşacık. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim.
Hoşça kalın.
Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.